Evet, yine gelen şehir dışından güzel bir hastama labioplasti yaptık. Bu labioplasti ile ilgili sizinle 3 soruya cevap verelim. Birinci sorumuz: Labioplasti his kaybı yapar mı? Cevap tabii ki yapmaz. Hiç alakası yok. Hatta daha çok keyif alacağınız bir cinsel ilişki olur. İkinci soru. Neydi, dur bir dakika, en çok sordukları soru. Normal doğum yapabilir mi? Tabii ki. Bozulmaz da. Bozulabilir ama çok bozulacağını asla düşünmüyorum. Normal doğum sonrası, normal doğumda yapabilirsiniz. Üçüncü bir soru daha vardı. Dur bir dakika, neydi? Kızlık zarı. Heh, bravo Arzu. Kızlık zarı bozulur mu? Labioplasti ameliyatı sonrası kızlık zarı bozulmaz. Kızlık zarı nere? Labium nere? Bunu hiç unutmayın sevgili YouTube takipçilerim. Ve bir ameliyatı daha bitirirken, renk açmayı da yapmaya devam ederken sizleri diğer videolarımla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın.